Değerli sakinleri, nasılsınız bakalım? Ben sizin dolaptaki dünden kalma pasta diliminiz. Umarım keyfiniz yerindedir.
Bir dakika, son dersleri video kısmında kısmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü dinlediğimi anlamıyorum.
Bugün elimizde son birkaç ayın, belki de son bir yılın en çok yükselmiş kadın yayıncısı var. Sıla Ertaş. Hadi tamam, her videoda mağaradan çıkma primatlar alıyorsunuz. Bu videolukta eğer ki kendini tanımayan varsa, aydınlığa yeni kavuşmuş kabileli dostlarımız varsa kendisi bir içerik üreticisi. Bayağı da gözler önünde sevilen birisi. Ama biliyoruz ki bir insan çok fazla seviliyorsa bir o kadar da sevmeyeni olur. Sonuçta bizler dengesizlik ülkesinde yaşıyoruz. Hani hiçbir şeyin ortası olur mu? Geçenlerde kendisi de Twitter'a düşmüş, insanların ağzına bayağı tıkılıp eleştirilmişti. Sadece bir seferlik değil. Durumlar madem böyle, olay yerine intikal etmemiz lazım. Siz de destek niteliğinde bir abone olup like atarsanız bu gece mutlu uyuyabilirim. Şimdi asıl kelam konuya gelirsek, geçenlerde
Mağara kısmını anlamadım bu arada. Ne demek tam olarak? Orada beni bir aydınlatır mısınız? Mağara kısmını çok anlamadım çünkü. Hayır, kapanmak istiyorum dediğim için yani beni tanımayanlar mağarada mı? Tanımayanlar mağarada mıymış? Ha.
şöyle bir paylaşım yapılmıştı Twitter'da. Kendisinin Allah nasip ederse işim gücüm ters gitmezse kapanmayı çok istiyorum dediği bir klip öne sürülmüştü. Hatta size bir vereyim, izleyelim, sonra yorum yapalım.
Allah nasip ederse bir gün gerçekten işime gücüme ters gelmezse, yani biraz kısık kalıyor galiba videonun sesi. Yanlış bir söz oldu ama çok istiyorum kapanmayı aslında.
Ha, biliyorsunuz ki canım ülkem Türkiye'mde zaten bir yerde böyle dinle alakalı en ufak şey varsa biliyorsunuz ki orada resmen bir meydan muharebesi olacak. Ki keza öyle de oldu. Hani bayağı bildiğiniz Kızıldeniz'in ikiye yarılması gibi ikiye ayrılmış ortalık. İşte bir çok sempatik, çok güzel, bu kızın sevgilisi olsam hiç aldatmam. Yani bu akımı da bu şakayı da kim
Rezalet bir şaka bu arada. Yani hiçbir kadına yapılmaması. Hatta bu şakanın hiç yapılmaması taraftarıyım. Bu şakayı kim çıkardıysa çıktığı yere geri soksun.
çıkardıysa bilmiyorum. Bir de şöyle meyve tabaklı bir <laughs> Arizona kertenkelesi misali show postu var. Diğer tarafta da işte bu kızda sadece kadınların anlayacağı bir sinsilik var. Ne kapanmaması kardeşim ya, zorla mı tutuyorlar
Bir şey söyleyeceğim. Erkeklerin ağırlıklı sevdiği kızlar niye kadınlara bu kadar tehlikeli geliyor ki? Erkeklerle anlaşabilen kadınlar hep sinsi mi oluyor yani? Kadınlarla anlaşamıyorlar mı? Allah Allah. Neyse dur dur. Egoist egoist konuşmayalım da yanlış anlaşılmayalım şimdi durduk yere.
sanki, işte iyice prime döndü falan tarzında yorumlar yapıyorlar. Şimdi öncelikle eğer ki olayı yorumlamak gerekirse muhtemelen burada kız kendi derdini çok iyi anlatamamış. Hani böyle bir şey prim için yapabilecek biri
Evet. Derdimi anlatamadığım değil bu arada arkadaşlar. Yayın kesiti doğum günümden alınma. Bilmiyorum orada olanlar var mı ama kutuda bana hediye gönderiyorlardı ve bir kutuda şey vardı. Başörtüsü, seccade ve tesbih vardı hediyeler arasında. Ve gönderen kişi rica etmişti. Hani rica etsem başörtüsünü takabilir misin? Hani deneyebilir misin şala demişti. Ben orada gelip daha bak kapanınca böyle oluyorum dememiştim yani. Gönderen kişi istediği için hani zahmet etmiş göndermiş, ben de denedim. Ve o sırada da şeyi anlatıyorum. Hani kapanmak aslında hep içimde kalan bir şeydi. Hala da içimde kaldı. Yalan mı söyleyeyim oğlum? Sırf sizin dikkatinizi çekmek için neden dinimi alet edeyim lan?
Neden edeyim yani?
Olduğunu vesaire zannetmiyorum ki bir insan neden bunu böyle yapsın.
Böyle bir şeye ihtiyacım yok.
Ama insanların tepki vermesini de çok iyi anlıyorum. Sonuçta 20 yıldır anamız avradığımız bu tarz şeylerin alet edilmesi yüzünden bellendiği için insanlar da dinle alakalı şeylerde birazcık fazla sinirleniyor <laughs> olabilir. Biraz bireylerde süreç gerektirdiği için de tam olarak böyle aniden geçiş yapılmamasını beklemek lazım. Hani işte ben kapanmak istiyorum, hadi kapanayım, hop olmuyor. Misal ben de namaz kılan insanlara bakıp imrenirim ama kılıyor muyum? Hayır. Ayrıca bu kızın kişisel yayını. Hani burada kendi fikirlerini, isteklerini, amaçlarını, hedeflerini, rüyalarını anlatabilir. Burada takipçileriyle bunları paylaşabilir. Bunda herhangi bir sorun yok. Bu yüzden linçlenmeye de gerek yok. Ha, sinsi mi?
Güzel. Şimdi gördüm canım.
Evet. Ama bu da tüm içerik üreticilerinde olan
Sinsi evet mi? Can Bayram teşekkür ederim. Kesene bereket. Allah daha çok versin. Allah daha çok versin dediğim için inşallah yargılanmam. Sinsi kısmına katılmıyorum arkadaşlar. Sinsi kısmını kabul etmiyorum. Hayatımda sinsi bir insan olsaydım emin olun çevremdeki insanlardan yana yüzüm gülerdi. Çünkü sinsi insanlar hep çok mutlu oluyor çevresindeki insanlardan yana. Benim şeyimde ne denir ona ya? <laughs> Sabıkamda bir sürü arkamdan bıçaklanma hikayelerim var. Sinsi olsaydım o bıçağı ben sokmuş olurdum. Sırtımdaki bıçakları sayamazsınız yani.
bir şey. Sonuçta kimse günün sonunda bu işi babasının hayrı için yapmıyor.
Öyle bir şey.
Bunu bir kabul etmemiz lazım.
Evet. Tabii ki.
Hayatın gerçekleri. İşte öyle sandığınız gibi Enes Batur çıkacak. Biz aileyiz yaşasın. Hadi siz zeytin burma yiyin ama ben BMW'lere bineyim falan olmayacak. <laughs> Yani bu hayatın gerçekleriyle birazcık kaynaşmanız gerekiyor. O yüzden sinsi ya da çakal demek yerine kastığı primin doğru olup olmadığını konuşmak lazım. Şimdi eleştirisel boyutta yaklaşırsak çok da kötü niyetli bir insan olduğunu düşünmüyorum. Ama mizahsal olarak
Alsana.
yani bana çok da hitap etmiyor desek doğru olur. Aslına bakarsanız burada kişiden çok kitlesinin suç olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir insanı oldukça gün yüzüne çıkartırlarsa, yüceltirlerse sizin de doğal olarak o insan karşısında bir beklentiniz oluyor. Çünkü sağa baksam Sıla Ertaş, sola baksam Sıla Ertaş, TikTok'a girsem Sıla Ertaş, Instagram'a girsem Sıla Ertaş ki benim algoritmamda
Her yerde Sıla Ertaş. <laughs> Gerçekten bu arada dışarıda gören herkes diyor ki bak keşfette yani her yerde sen varsın diyor herkes. Ben ne yapabilirim arkadaşlar? Tutuyor demek ki insanların demek ki eğlenesi varmış. Keşfeti o yüzden sardık sarmaladık yani ben ne yapayım?
da kediler ve Harry Potter falan var. Tabii ki haliyle ben de bir beklentiye girerim. Hani bu kadar paylaşılıyorsa bu kadın gerçekten hak ehli olması lazım ya da gerçekten aşırı komik olması lazım. Sıla'da da aynen böyle oluyor. İşte ne zaman bu tarz platformlarda takılsam hani kızın postlarını geçin ya da fan hesaplarının postlarını geçin, kızı yücelten, simpleyen birçok fotoğrafla videoyla karşılaşıyorum. Evet çok iyi, hoş, hadi biri sevilsin. Bunlar kötü şeyler değil. Ama karşılığını almak için gelip yayınlarına baktığım zaman ya da izlediğim zaman hüsrana uğruyorum. Çünkü elinde sonunda normal bir yayın yapıyor yani, abartılıyor. O yüzden bu abartılma noktasında da eleştirileri doğru buluyorum.
Peki tam olarak ne yapsam gerçekten çok üst seviye bir şey yaparım.
Hani bir insanın
Ben şu Şu yorumu şu noktada asla anlayamıyorum arkadaşlar. Şimdi benim gerçekten faydasız ve boş beleş bir yayın yaptığımı söyleyen insan kesinlikle yayınımı izlememiştir. Ya da izlemiştir, 10 dakika falan izlemiştir. Gördüğü o 10 dakika kısım da hani muhtemelen hani böyle gırgır şamataya denk gelmiştir yani. Hani benim yayınımı izleyen, oturup da bir saat izleyen insan boş beleş yayın geçiriyor demez. Oyun dışında. Oyun oynanıyorsa her yayıncı gibi gırgır şamata geçiyor. Ama biz gayet de günlük hayattan sohbet ettiğimizde oluyor. Kendi hayatımdan edindiğim tecrübeleri burada anlattığımda oluyor. Aile hayatımda yaşadığım çok acı verici şeyleri ya da ne bileyim bana çok acı da olsa bir şeyler öğreten olayları burada anlattığımda oluyor. Yani boş beleş geçtiğini düşünmüyorum bu arada. Hani hiçbir şey vermediğini düşünmüyorum yayınlarımızın.
yanlışı olmaması, kötü bir insan olmaması ve güzel olması ünlü olma sebebi olmamalı. Ha tabii ki ünlü olma sebebi bu değil ama ön plana çıktığı kısım bu. Hani öyle de bir kitlesi var ki şu yorumum yüzünden beni alıp sağdan sola linçleyecekler ama neyse. Çünkü biliyorsunuz ki bu ülkede fikir belirtmek de yasak.
Yok.
Ama şöyle de bir meselemiz var ki bu
Dur bakayım.
diyecekler ama neyse. Çünkü biliyorsunuz
Eline mikrofon olan zaten eleştiri kanalı açmaya başladı. Son zamanlarda yapmadıysa yapmadı zorunda değil zaten. Ha tamam.
ki bu ülkede fikir belirtmek de yasak. Ama şöyle de bir meselemiz var ki bu kitleyi doğuran da birazcık bu arkadaşın kendisi oluyor maalesef ki. Şimdi biliyorsunuz ki kitlesiyle etkileşime giren yayıncılar genellikle çok fazla seviliyor ki zaten amaçları da bu. Bu sıraya geldiği zamanda da
Oy, o kadar yakışıklı maşallah.
Ne yapayım, ne yapayım? Bu insanlar hiç sevilmemişler. Ben ne yapayım? Kamerayı seviyorum diye suçlu mu oldum ya? Oo Emcanım. <laughs> Ben ne yapabilirim? Bu insanlar sevgi görmemiş ya. Haksız mıyım chat? Şaka yapıyorum. Ama yani arada bunlar da bizi mutlu ediyor yani arkadaşlar.
Benim aşkım.
Bunu bu arada nasıl, ne zaman yaptım hatırlamıyorum yani.
Saçın
Ne konu geçmişte yapmıştım acaba?
çok güzel olmuş bu arada.
yani kişisel tercih, saygı duyuyorum ama yani bunun doğruluğu yanlışı olmasa da bana itici geliyor şahsen. Hani bu birazcık kitleyi mamalamak gibi oluyor. Çünkü baktığınız zaman hani hepsi için konuşmuyorum ama belli başlı kitle simplediği zaman size onlara bunu verdiğiniz zaman resmen mama vermeye giriyor. İnsanların eleştirisi de bu tarz şeylerden geliyor. Tabii ki kitleye baktığınız zaman gayet memnun hallerinden, baksanıza ne aratmışlar. Yani
Bak baksana ne aratmış. Çünkü o kadar benden Can Bayram teşekkür ederim. Benden o kadar böyle bir istediği cinsel arzularını karşılayacağı bir şey alamamış ki adam belki böyle bir şey yakalarım diye böyle bir şey aratıyor yani. Bu benim suçum değil.
gerçekten bir kere de farklı bir görselle, farklı bir tabloyla karşılaşsam şaşıracağım.
Ama haklı. Böyle abaza bir kitle var.
Şaka bir yana bu kadar işe yarıyor mu acaba? Bir bakayım dur. Güzel kızım, saçların çok güzel olmuş ya. Saçını yeni bir şey mi sürdün dur?
Hani bir yerden sonra buna dönüyor. Ama hakkını da vermek lazım. Düzenli bir şekilde hem TikTok hem Reels hem yayın hem de sponsorlukları aynı anda idare edip bunu sürdürmek çok zor bir şey. O yüzden de verdiği emekler hatırında çok fazla sert olamıyorum. Çünkü inanın ki ben bu kadar düzenli ve tespitli değilim <laughs> yani. Ama bu olayların tümünü genel olarak özetlemek istersek de bir kadın yayıncının kadın olmasından ötürü veya güzel olmasından ötürü gündeme gelmesindense ağırlıklı olarak yayınlarından, karakterinden veya olan şeylerden ya da komik durumlardan gündeme gelmesini tercih ederim. Yoksa Eldorina'nın bir insan kadın izlemek istediği için izleyemez mi ya demesi gibi saçma argümanlarla karşılaşıyorum ve bu çok fena kafa açıyor.
Erkekler üzgün olduğunda ne yapar?
Erkekler üzgün olduğunda
En salak yayın kesitim konulmuş bu arada videoya. Bence çok yanlış lanse edilmiş. Bak eleştiriye gerçekten sonuna kadar açığım. Ama bu yayın kesitinde arkadaşlar Sleepy var ya, şu deterjanlı ıslak mendil. Deterjanlı bildiğiniz bez yani. Burada çok asalak bir anıma denk geliyor ve Sleepy'yi algılayamıyorum. Hani ıslak mendil olsa gerçekten o malum konuyu düşüneceğim. Hani gidip de bir erkeğin üzgün olduğunda 31 çekmeye gittiğini düşüneceğim yani ıslak mendil olsa. Ama orada deterjanlı bir ve benim düzenli kullandığım deterjanlı mendil. Kartal 18. ayımız kutlu olsun. Cemal aramıza hoş geldin. Bunu erkeklerin hani çok affedersiniz cinsel organı süreceğini düşünemedim yani. Çok özür dilerim bu kadar detaylı bilemediğim için. Sleepy'yi düzenli olarak kullanıyorum ben de hani temizlikte falan. Yani gidip de işte 31 çektikten sonra gidip de Sleepy ile sileceğini düşünemedim. O yüzden böyle salak bir anıma denk geldi. Yoksa gayet böyle cinsel videolar olduğunu anladığımda belli ediyorum. Pis pis gülüyorum ya da ona uyacak bir espri varsa dozunu aşmadan yapıyorum yani. Çünkü bunu saklamaya gerek yok, anladınız mı? Hani şey oluyor bu sefer de böyle yapınca işte ne bileyim anladığınız iki bilmem ne. Ya ben ister miyim yani salak rolünde gözükmeyi, zeki olmak varken? Bir insan niye böyle bir şey yapsın ki? 5 senedir sosyal medyadayım. Hiçbir şekilde başka bir şeyden yükselmeye ihtiyacım yok arkadaşlar. Hani ha 1 milyon 400 bin takipçim olmuş, ha 400 bin 500 bin olmuş. Ben bu arada bilmiyorum, inanır mısınız? Takipçim arttığında ya da artmadığından beri aynı bütçedeyim. Gerçekten sadece izlenme arttığında biraz Twitch tarafında bütçem arttı. Onun dışında hep aynı parayı kazanıyorum yani, bilmiyorum bu sizi tatmin eder mi ama ekstra bir gelirim yok yani.
temizlik mi yapıyor?
Ya <laughs> ama şunu yapmayın ya. Chat bu ne demek, yapmayın ne olur ya.
<clears throat> Güzel bir video olmuş. <laughs> Hakkını vermek lazım. Şey değil, böyle gerçekten kötü bir video değil, kötü bir eleştiri Olduğunu zannetmiyorum aralarda. Sadece şeyi beklerdim. Umut bana haber vermişti video çekeceğini ve bu kapanma konusuyla alakalı ekstra söylemek istediğin bir şey var mı demişti. Ben de kendisine orada şöyle bir yanlış anlaşılma olmuş. Hatta direkt isterseniz ben kendi Umut'un yazdıklarını değil ama gerçek ismi Uhud mu bilmiyorum. Bir işte konuşmamız olmuştu. Ben de ona demiştim ki işte videoyu hazırlayacağım, söylemek istediğin bir şey var mı demişti. Hatta şey demiş, bak Allah nasip ederseden kastın ne mesela, herkes engel olan ne diye sormuş demiş. Ben de demişim ki selamlar kanka, engel olan bir şey yok tabii ki, sadece bu iradeyle ilgili ve gerçekten hazır olduğunda kalpten yapılması gereken bir şey. Zamanı geldiğinde hazır hissedersem kapanmak hep içimde ukde demeye çalıştım aslında orada demişim. Keşke bu eleştiri videosunun arasına bunu da koysaymış. Çünkü benim yazdığım mesaj havaya uçmuş gitmiş yani. Keşke bu da arada görünseymiş. Onun dışında şeye de katılmıyorum. Bir kadın güzel olduğu için izlenebilir ama arkadaşlar bir kadına sadece güzel olduğu için 3 saat 4 saat katlanamazsınız yani. Çok salaksa artık siz böyle tahammül edememeye başlarsınız ve o salaklık zaten güzelliğini örter bir süre sonra. Tahammül edemezsiniz yani.